Bir sarı kurşun geçse aklınızdan, benim de gözlerimden atlar geçer dört nala. Atlar, Asyalı atlar, aknişanlı al atlar, süvarileri bulanmış kana, diyor Dilaver Cebeci. Merhaba değerli izleyenler, yeni bir içeriğimle daha karşınızdayım. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Kültürümüzdeki en önemli sembollerden biri de at olduğu için bu içeriğimde atları konu edinmek istedim. Bu arada Harry Potter evreninden çıkamayanlar için söyleyeyim. Benim patronus hayvanım da at. Öncelikle atın ne olduğundan ve hangi zamanda kimler tarafından evcilleştirildiğinden bahsedelim. At, tek tırnaklılar takımının atgiller familyasından memeli bir hayvandır. Atlar binme, yük çekme, taşıma için kullanılır veya yarış için özel olarak yetiştirilir. Erkeğine aygır, dişisine kısrak, yavrusuna tay, yumurtaları çıkarılmış, iğdiş edilmiş olana da beygir deniyor. Ot yiyen hayvanlar arasında adele kuvveti en fazla, tabii zorluklara en dayanıklı, değişik iklimlere tahammül bakımından en güçlü ve sürekli hızda rakipsiz olması da atı muhteşem bir binek hayvanı haline getiriyor. Atların geniş bir tırnakla çevrilmiş üçüncü parmaklarına toynak adı verilir. Bu bilgiyi niye verdim? Çünkü toynakları üzerine basarak yürürler. Atların toynaklarını sert ve kaba zeminin oluşturacağı aşınma ve yıpranmalardan korumak için nal kullanılır. Bu sayede atlar daha uzun mesafede yolculuk yapabilirler. Nalların icadıyla beraber nalbantlık diye de bir meslek alanı doğmuştur. Bir hikaye anlatmak istiyorum sizlere. Tarihi İpek Yolu üzerinde 35 kilometrede bir bir han bulunurmuş. Çünkü kervanların bir günde kat edebileceği mesafe 35 kilometreymiş. Yöre halkı arasında çok duyduğum bir anlatıya göre kervanlar günümüzde Beypazarı'na, yani eski adıyla Suluhan'a vardıklarında atların su ihtiyacını giderir. Oradan da yaklaşık 35 kilometre ilerisinde bulunan Çayırhan'a geçtiklerinde atlarını otlatır. Oradan Nallıhan'a geçtiklerinde de atların yıpranan nallarını yeniletirlermiş. Bu yerleşim yerlerinin isimleri de buradan geliyormuş. Nallıhan'ın ismine dair bir anlatı daha var. O da şöyle. Köroğlu bir gün Koca Han'a geliyor. Atının nalı yıpranmış, düştü düşecek. Handaki nalbant Köroğlu'nun atının nalını yeniliyor. Eskisini de han kapısına asıyor. Köroğlu'nun atının nalı, Köroğlu bu handa kaldı diyerek. Ve bir süre sonra Koca Han, Köroğlu'nun atının nalından dolayı Nallıhan diye anılmaya başlanıyor. Nallıhanlılara göre ilçenin adı da buradan geliyor. Bu hikayeden sonra geri sarıp atların evcilleştirildiği döneme gidiyoruz.
Tarihte evcilleştirilen ilk at ırkı olan Ahalteke'den bahsedeceğim. Buzul çağından kalma mumyalanmış ve donmuş at cesetleriyle genetikleri karşılaştırıldığında tam anlamıyla safkan olan tek at ırkı oldukları düşünülmektedir. Ahaltekelerin ana yurdu 6000 yıl öncesine dayanan bir medeniyet olan Türkmenistan'dı. AhalTeke milattan önceki 1000 yılda bile Doğu Avrupa'dan Çin'e kadar ün salmıştır. Büyük İskender de Asya Seferi sırasında Ahalteke'ye hayran kalmıştır. AhalTeke Manas destanında şahinlerle yarışır, Orhun yazıtlarında ise Kültigin'in Alp'i unvanına sahiptir. Divan Lügati Türk'te Türk'ün kanadı olarak geçer. Ayrıca Dede Korkut Oğuznamelerinde de AhalTeke atlarının adı yer alıyor. Aşkabat yakınlarında yapılan kazılarda atla ilgili birçok arkeolojik kalıntıya rastlanmıştır. Bu da bölgede yaşayan Türkmenlerin atı ilk ehlileştirenler olduğunun bir göstergesi olabilir. Soylu AhalTeke, dünyada bilinen birçok saygın cins atın atasıdır. Türkistan'dan İran'a, oradan Anadolu'ya, oradan da Avrupa'ya kadar yayılmış bir at ırkıdır. Ahaltekeler çalışkan, zeki, uysal ve dayanıklı atlardır. Türkmenistan'ın Ahal bölgesinde teke boyu tarafından binlerce yıldır yetiştirilmektedir. İsmini de buradan alır. Atlar Türkmenistan'da binlerce yıldır özenle bakılır ve yetiştirilirler. Atları yetiştirmede ceza yöntemine başvurulmaz ve seyisler atlarla duygusal bir bağ kurarlar. Türkmenler atlarını kader ortakları olarak görmüşler. Türkmenlerin ayrıca bağımsızlıklarını aldıkları 1991 yılından bu yana her Nisan ayının son haftası kutladıkları at bayramları vardır. Bu bayramda Türkmenistan'ın her yerinde at, atçılık ve kültürleriyle ilgili çeşitli etkinlikler ve kutlamalar yapılır. Dünyada at bakanlığı olan tek ülke de Türkmenistan'dı. Türkmenistan devlet armasında da AhalTeke yer alır. Türkmenlerin sabah kalk atını gör, sonra atanı gör şeklinde bir atasözlerinin olması da atlara verdikleri önemin bir göstergesidir. Ayrıca Türkmenler soylarının bozulmasının önüne geçmek için AhalTeke atlarının Türkmenistan dışına çıkarılmasını yasaklamışlardır. Bu özel at ırkının tarihte soykırıma uğradığını da bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Stalin döneminde 80 bin AhalTeke ve 4 milyonu aşkın Kazak atı soykırıma uğramıştır. Bu hayvanların milli sembol olmaları soykırımlarının tek sebebiydi maalesef.
Biraz da farklı at ırklarından söz edelim. Atların ırkları sıcakkanlı, soğukkanlı ve ılıkkanlı olmak üzere 3 kategoride sınıflandırılıyor. Soğukkanlı atlar ağır yükler çekmede ve tarım işlerinde kullanılırlar. Tarihte ağır zırhlı askerleri taşımak için savaşlarda kullanıldıkları da olmuştur. American Cream Draft, Belçika atı, Clydesdale, Friesian, Haflinger ve AhalTeke gibi atlar soğukkanlı at ırklarındandır. Sıcakkanlı atlar batıda yarışlar için kullanılıyor. Moğolistan ve Asya steplerinde ise hala göçebe olarak yaşayan topluluklar bu atları yaşamlarının gereği olarak yetiştiriyorlar. Hızları ve dayanıklılıkları bu atların en önemli özellikleridir. Sıcakkanlı atlardan bugün en tanınan iki cins at var. Bunlardan biri Arap atı, diğeri de safkan İngiliz atı. Ilıkkanlı atlar, sıcakkanlı ve soğukkanlı atların çiftleştirilmesiyle meydana gelmiş bir ırktır. Bu atlar olimpiyat sporlarında veya sürü gütmek gibi işlerde kullanılırlar. Ve bu ırkta telaffuz edemeyeceğim kadar fazla cins var. O yüzden bunları saymak yerine bir merakım sonucu araştırıp öğrendiğim bir bilgiyi sizlerle paylaşayım. Bu içeriğe hazırlanırken aklıma şu soru düştü. Atlarla ilgili yapılan bilimsel çalışmalarda atların evcil ya da vahşi oldukları nasıl anlaşılıyordu? Yani adam 6000 yıl önce evcilleştirilmiş diyor. Bunu nereden biliyor? Arkadaşlar olay meğerse aslında şuymuş. Arkeolojik bulguların analizinde atın dişlerinde gem aşındırması nedeniyle hasar olup olmadığına bakılıyormuş. Atların çatlaması diye de bir deyiş var. Duydunuz mu? Duymuş olabilirsiniz. Peki nedenini biliyor musunuz? Bir at çok uzun saatler koşarsa, hele ki sıcak havada koşarsa ölür. Bu ölüm şekline de at çatlaması denir. İnsanlarda yorgunluk hissinin oluşmasını sağlayan şey vücuttaki laktik asit salgısının artmasıdır. Fakat atlarda yorulma hissi gelişmiş değildir. Eğer bir insan uzun süre dinlenmezse bayılır. Ama atlar uzun süre dinlendirilmezlerse çatlayarak ölürler. Birçok kültürde atların önemli bir yeri var. Fakat biz şimdi at Türklerde neden bu kadar önemli sorusuna bir cevap arayacağız. Şu anda yaşadığımız dünyayı bir 3000 yıl önceye taşıyın. Gökdelenler, arabalar, yollar hepsini silin atın. Düşünün ki siz küçük kabilenizle yaşayan bir topluluksunuz. Başka bir kabilede ise atı evcilleştirmeyi öğrenmişler. Diğer kabilenin size karşı sağladığı üstünlüğü düşünebiliyor musunuz? Avlanmada, süratle yolculuk etmede, bir yerden bir yere göç etmede, kendi güvenliğini sağlamada ve birçok konuda sizden üstün olacaktır. Kabilenize başka bir düşman tehdidi oldu diyelim. Sayıca ve güç olarak yetersizsiniz. Gidip atları evcilleştiren kabileyle birleşmek istemez miydiniz? Bu örnekle atların siyasi bir birlik oluşturmada ne kadar etkili olabileceğini anladık değil mi? Atı evcilleştirebilme ve ata binebilme mahareti yayalar üzerinde maddi ve manevi bir hakimiyet sağlamanın da yolu olabiliyor. Türklerdeki askeri birliklerin çoğunu da atlı birlikler oluşturuyor. Yani Türk ordularının ana kısımlarını atlılar meydana getiriyor. At, Türk kültüründe öyle bir yer edinmiştir ki kullanılan silahlar, hatta giyilen kıyafetler at üzerinde kullanılmaya uygun biçimde tasarlanmış. Yerleşik yaşantıya geçene dek yurttaş başına düşen at sayısı epey fazlaymış. Göçerevli Türk toplumunda atların yüklerin taşınması, dış tehditlere karşı yurdun savunması, seri bir şekilde haber ulaştırması gibi işlevleri vardı. O dönem şartlarında bir savaş gerçekleştirmek için bir alpin minimum 2 ata ihtiyacı vardı. Ama bir savaşta alp başına en az 3 at düşerdi. Atların birisi otağları, yiyecekleri ve gerekli malzemeleri taşımak için kullanılır. Birisi savaşta binek atı olur ve bu atın ölmesi durumunda binecek yedek at da vardır. Ayrıca erzakların tükenmesi durumunda atlardan biri kesilerek alplere yiyecek de sağlanabilirdi. Atlar Türk alpleri için hayatta ve ölümde yoldaş olarak görülürler. Türk ordularının kuvveti ve üstünlük sırrı ata hakimiyetleridir. Bazı alplerin 600 atı vardı. Bunların arasında ÖzlükAt özel bir yer tutar. Özlük At'tan Bilge Kağan yazıtında şöyle bahsedilmiş. Özlük atın aygırını Türküme, milletime kazanı verdim. ÖzlükAt, diğer adıyla BeylikAt, Türklerde hizmet edenlere hizmetleri karşılığında verilen attır. Göktürk yazıtlarında ise milletin kendi malı olan bir özlük attan söz edilir. Aş ve elbiseden sonra at sahibi olma, Türk milletinin gelişmesini gösterir. Bir Altay Yenisey destanında şöyle denir. Han yaya gelenlere at verdi, çıplak gelenlere elbise verdi, açları ise doyurdu. Bir kuzey destanında ise bir bey aç kişiler aşasın, yani aş yesin, giyim giysin, at binsin diye buyruk kıldı deniyor. Yine kuzey destanlarında bir han 40 at, 40 elbise verdi, 40 kulunu da azat etti deniyor. Bu sözlerde ayrıca Türklerde mal paylaşımı hakkındaki düşünceleri de görebiliyoruz. Türk dünya görüşüne göre malın belli kişilerde toplanması istenmez. Kendi özüne bir at, bir giysi, bir de silah kuşamı bırakırsa yeter. Geri kalanı ise başkalarına verilmelidir. Atların alplere ölümde de yoldaş olarak görüldüğünü söylemiştim. Peki ölümde yoldaş olmak nasıl oluyor? Alp öldüğünde özlük atının adı ve donu mezar taşına yazılır. Atların vücudunu örten tüylerin rengine don denir. Alp'in atının kuyruğu kesilip mezarına dikilir. Atı da alple beraber gömülürdü. Bu konudan önceki videolarımda da bahsetmiştim. Hemen hatırlayalım. Balasagun harabelerini anlattığım videomun devamına da göz atmak isterseniz linkini açıklamada bulabilirsiniz. Evet, atların alplere kurban edildiği ve böylece göğe uçan ruhlara binek temin edildiği şeklinde bir inanç da vardır.
Kurganlarda bulunan atlar hem küçük boylu yarı yabani hayvanlar hem de büyük boylu cins atlardır. Sanat eserlerinde de her iki türde at mevcuttur. Türkler yabani kanlı, gayet seri atlar yetiştirmekle tanınırlar. Yarı yabani küçük atlar avda ve seri gitmeyi gerektiren hallerde kullanılırlar. Zırhlı savaşçılar ise ağır yük taşıyabilen büyük atlara binerler. Türk kültüründe atlarla ilgili çok hoşuma giden bir özellik var. O da atlarla binicilerin aynı görünüme kavuşturulması. Bu nasıl oluyor? Savaşçının miğferiyle atın başına takılan madeni başlıkta aynı motifler yer alıyor. Tüy ve başka işaretler de muharebe atlarının başlarına takılırmış. Ayrıca Türk atları kendilerini yetiştiren boyun damgalarını da taşıyorlar. At yelesine ve kuyruğuna da özel şekiller veriliyor. Yanda gördüğümüz gibi Orta Çağ metinlerinde Türklerin muharebeye giderken atların kuyruğunu düğümledikleri de izah edilir. Atlar sadece alpler için önemli değil elbette. Her bir yurttaş için at ve Türklük adeta birbirini tamamlıyordu. Göçerevli yaşadıkları dönemde Türk toplumlarının hayatı at sırtında geçiyordu. At ve atlar çevresinde oluşturulmuş inançlar da vardı. Mesela Azerbaycan Türklerinin inanışına göre rüyada at görmek uzun ömürlülük göstergesiydi. Başka bir inanç atın uğur getireceği yönündeydi. Hatta bu inanç atlar üzerine başka inançların da doğmasına sebep olmuş. Örnek verecek olursak atlar başları sahiplerinin evine bakacak şekilde bağlanırlar. Bunun o eve bereket getireceğine inanılır. Ayrıca at olan evlerde kötü ruhların girmeyeceğine ve atın hastalıkları gidereceğine dair bir inanç da vardı. Zaten dönem inancına göre hastalıkları da kötü ruhlar getiriyordu. Bu inançların etkisiyle nazardan korunmak için bazı evlerin çatısına atın kara tası asılırdı. Atın kuyruğunu kesmek Türklerde matem işareti sayılmıştır. Türk destan geleneğine göre uykuda birinin bindiği atın kuyruğunu eksik veya kesik olarak görmek, ata binen adamın öleceğinin habercisi gibi yorulurdu. Atlar ruhlar dünyasıyla bağlantıda bir araç olarak düşünülmüştür ve şamanların davullarına bazen şaman atı denilmiştir. Ayrıca şamanlar ayin zamanında dua ederken ne yapılması gerektiğini öğrenmek için atlardan yardım isterler. Atların ölenlerin ruhunu öbür dünyaya götürdüklerine de inanılmıştır. Kara kalpaklarda tabuta ağaç at denilmesi bu inancın bir izidir. İlerleyen zamanlarda mitolojide at diye ayrı bir video hazırlayabilirim. Çünkü gerçekten anlatılabilecek çok şey var. Bu arada atlarla ilgili çok fazla da atasözümüz var. İşte at yiğidin yoldaşıdır, sonra at murattır, at binenin kılıç kuşananın gibi. Ha bir de şey vardı, vız gelir tırıs gider. Ne alaka diyecek olursanız atın yürüyüş şekline tırıs denir. Şimdilik bu kadar örnek yeterli diye düşünüyorum. Ama atasözlerinden de ata verilen önem anlaşılabilir. Son olarak atçıl davranış bozukluğu olarak tanımlanan bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. <laughs> Bu davranış bozukluğu sadece Leyla ile Mecnun dizisinin izleyici kitlesine hastır.
İki izleyicinin karşılaşması durumunda diyaloglarında sürekli at sözcüğünün geçmesi bu hastalığın belirtileri arasındadır. Hastalığın ortaya çıkmasında dizide sıklıkla yapılan at muhabbetlerinin etkili olduğu düşünülüyor. Evet, dizinin hayranlarından biri olarak böyle bir kapanış yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.